Size tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Gece Savaşı'nın kaçtı abi? Ha, 5. aynen. 5. bölümüyle beraberiz. Şimdi şurada bir zombi doğdu. Power 1 okum var arkadaşlar. Enchant bastım. Kılıcıma da tabii ki. Enchant güzel oluyor. O enchant table yapmak gerçekten bayağı zor olmuştu. Oo, kılıcım da iki atıyor lan. Vay, smite. Bastım. Velet. Ana, yanlışla vurdum. Pardon pardon. Şöyle takas edelim arkadaşlar. Çünkü o giydiğimde protection 3 var. O daha iyi. Protection 3 olsun da bizi daha iyi korusun yani. Power 1 ring gücü. Arkadaşlar ben balık da tutacağım yani, olta yapabilirsem. Yapabilirim, eşyalarım var da. Helal. Helal. Aa, üzüldün mü? Oğlum niye üzülüyorsun lan? Sana et vereceğim. Acilen et lazım. Et. Köpeğimi tehlikeye sokmayacağım. O ileride etli hayvan var. Hemen öldüreceğim. Etli hayvan dediğin zombi ya. Çürük et çıkıyor ya. Aa yes, iki tane çıktı. Şimdi kuçu kuçu sana yedireceğim bunları. Dur la, canı kaç. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Biraz daha yedirmemiz lazım ya. Yiyelim abi şunu. Yok, yenilir mi? Git lan. Yumurta atarım sana. Yumurta atarım. Aha, et. Şimdi kuçu kuçu. Neredesin lan? Neyse sonra yedir.
Power 1'in gücü adına. İki atlı. Power 1'in gücü, şaka, öldürmeyeceğim. Ne öldürmeyeceğiz la, öldüreceğim tabii ki. Köpeğime saldıran olursa onu çok fena yaparım. Oklayacağım. O köpek hepsini halletmiş. O headshot.
Emre bak. Şuna bas. Şuna bas. Videoda mısın?
Evet. Arkadaşlar Allah. O velet mi lan o? Vallahi velet. İleride velet var. Velet gel lan. Oba velet. Tisiktik. Velet sikildi. Şok şok şok. Helal. Şimdi sana etlerimi yedirmeliyim yoksa gebereceksin. Arkamızdan bir creeper geliyormuş. Ben de bir güzel sövüyormuş. Aslında yaparım öyle. Söverim yani. Çünkü korkarım. Ender abi. Ender abi. Allah'ın izniyle peygamberim kalbiyle sen bir öl. Ender abinin mezarını kuracağım. Şaka. Kurmayacağım çünkü o şerefsizin teki. Bunlar da tabii. Ama benim köpeğim çok dost canlısıdır. Creeper en şerefsiz. Benim en sevmediğim yaratık Creeper'la zaten. Creeper gel lan.
Creeper'ı okla halledeceğim. Creeper öldürmenin en kolay yolu bu. Evet, öldü. Okla rahatça öldürebilirsiniz Creeper'ı. Köylü zombi. Gel lan. Kim vurdu lan buna? Vuranın amına koyayım. Bu bölümün adını ne koysam? Hala düşünemedim. Köpeğimin canı azaldı koyacağım. Creeper patlama. Ha. Yok ya, başka bir şey koyarım. Her tarafta bebe zombi var diyeceğim. Kim daha iyi okçu? Beynine beynine. Oh, sonunda. Diamond Sword. Yok ya, yemeyeceğim. Yok ya, yiyeceğim lan. PvP. Domuz gel lan. Şimdi sana okla tek atacağım. Tek yersin böyle. Sen de böyle tek yersin. Alevli ok fırlattı. Oç. Örümcek kardeş ne haber la? Hova hova örümcek kardeş. Geber. Geberdi. Bu da geberdi. Gel sana bundan yedireceğim. Tamam, canım doldu.
Örümcek kardeş geber. Amına koduğumun salağı patladı. Patladı ya, gıcık oldum. Onu şunun tip ne tipsiz lan şu. Tipsizliğinden öldürdüm. Senin de ayağın çok pis. O yüzden seni de öldüreceğim. Geber. Köpeği gömeceğim. Gel abi sen. Aha, helal be. Tamam. Örümcek gözü yer misin? Tabii ki yemezsiniz. Ama ben size zorla yedireceğim. Hatta sizin için kendim yiyeceğim. Şöyle. Okum kaldı mı la? Okum kalmamış. Aynen kalmamış. 5 TNT yapalım abi biz şöyle. Yaptım. 3 4 tane TNT'miz var.
Şöyle koyalım arkadaşlar şunları. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok gece savaşı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.